Günaydın arkadaşlar. Kuş sesleriyle uyanmak güzel bir güne başlamanın ilk anları mıdır? Benim için değil. Hiçbir zamanda olmadı. Bakın e, müziğe dönüş yaptım. Neden? Çünkü cam açık e, çekim yapıyorum. Klima kullanamıyorum, tıkıyor beni. E, dışarıdan gelen biraz evvel korna sesleri çıkaran şoförlerle kavga ettim ya basmayın diye. Çünkü beni huzursuz ediyor. Onun için müzik sesi kuş sesinden de korna sesinden de daha iyi bir şey benim için. Maalesef böyle bir rahatsızlık veriyor bana. Beni geriyorlar. Şimdi diyeceksiniz ki kuşlarla ne <laughs> alıp veremedim ya. Ya biz toplum olarak böyle kuş sesi, cıvıltı, tatil yeri, bal, kaymak, kahvaltı iyi bir şey sanıyoruz. Değil. Değil kardeşim, <laughs> bana göre değil. Ne, neden diyeceksiniz? Benim kuşlarım çünkü öyle değil. Önce bir kere e, sabaha doğru kuşluk vakti kulağınızın dibinde şöyle bir kızarıklıkla uyanıyorsunuz. Şöyle kabarmış e, ve bir vızıltıyla uyanıyorsunuz. Ondan sonra vızıltıya kaşıntı eş, eşlik ediyor. Hatır hutur kaşınırken kulağınızın dibinde alçak böyle tensel irtifada ben o şeye bir e, sivrisinek uçuşuyor ve sizi taciz ediyor. Sonra bahçe yüzeylerindeki kediler mav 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 garip garip sesler çıkarıyorlar işte malum seslerden. Artık ne sesi, ritüel, çiftleşme, çiftleşme ritüeli mi nedir bilmiyorum. Gün biraz daha aydınlanınca bu sefer e, alçak irtifa kuşları geliyor camın önüne. Serçe. Cıvıltı değil mi? Radyo sesi gibi böyle. Bıcı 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 ne güzel böyle. Ama dediğim gibi bir radyo parazitine dönüşüyor uzun süre olduğu zaman. Çıkıyorum bir pikeyi savuruyorum. Kuşlar uçup gidiyor. Sonra e, alçak irtifa uçuşları, yani orta irtifa kuşları geliyor. Kim onlar? Karga ve kuzgunlar. <laughs> Ya bir garip sesleri var onların. Gak gak gak. Bir de onlar çamaşır demirlerine konuyor bu ipleri astığım şeyi. Ve o anları onlar oraya konduğu an ben ürpermeye başlıyorum. Aklıma iki film geliyor. Biri Alfred Hitchcock'un Kuşlar filmi. <laughs> Yani içeri dalacak şimdi diyorum bunlar balkondan, pencereden. Diğeri de Crow. Yani kargalarla, kuzgunlarla ilgili film. Gayipten ses getiriyor yani can kuşu. Adam ölüyor, ölmüyor falan. O film de bir tuhaftı yani. Başrolü ölmüştü filmin çekimleri sırasında. O film geliyor aklıma, ürperiyorum. Sonra Orta irtif-, orta üst irtifa kuşları martılar. Onlar giriyor. Onların zaten sesleri bir alem. Ka-, yani atonal, detonal her türlü ses çıkarıyorlar. Tuhaf tuhaf şeyler. En sonunda da yüksek irtifa kuşları kırlangıçlar. Ki onlar biraz uzaktan geliyor. O kadar rahatsız etmiyor. Şimdi diyeceksiniz ki ya senin kuşlarla ne alıp veremedin var. Ya ben ür-, ürküyorum kuşlardan. <laughs> Neden? Ya bir kere şöyle düşünün. Alfred Hitchcock haksız mıydı o filmi çekerken? Bence çok haklıydı ve bir gün o başımıza gelecek. Kuşlar yani insanlara pike yaparak saldıracak. Neden? Çünkü kuşlar dinozorların altı yüz altmış altıncı kuşaktan torunları. Öyle değil mi? Yırtıcı yani. Kertenkeleler, timsahlar değil dinozorların torunları. Hani o kafalarını falan kıyaslama yapıyorsunuz. Dinozorların torunları kuşlar, tavuklar, kazlar, kargalar. Anlatabiliyor muyum? Güne böyle başlamak tabii beni biraz gerdi, geriyor şey olarak. Ha bir de şuna inanmıyorum ben mesela, ko-, omzunuza kuş sıçıyor, gidiyorsunuz piyango bileti alıyorsunuz veya işte, e, bir talih oyunu oynuyorsunuz başka veya kumar oynuyorsunuz. Ya talih kuşu geldi. Arkadaşlar talih bokunun size hiçbir şey kazandırmayacağını öğrenmişsinizdir. Ama kaybettireceği kuru temizleme parası yüz yirmi lira olmuş. Yani bir talih boku size yüz yirmi liraya mal oluyor. Dolayısıyla bizim bunları, e, düşündüğümüz zaman, e, kuşlardan benim niye böyle pek haz etmediğimi, elimde olsa elime bir tüfek alıp onları indireceğimi. Çünkü dinozor tohumu bunlar. En azından altı yüz altmış altıncı kuşaktan dinozor to-, tohumu. Torunu. Kelimeleri karıştırıyorum ya sinirden. <laughs> Müzik çalmamın sebebi de o. Gerilimi size yansıtmak istedim. Benim gerilimimi, e, size de yansıtmak istedim. Çünkü böyle uyandım ben. Bu şekilde uyanınca da, e, bu konuyu biraz ele alıp üzerinde çalışayım dedim. Tabii asıl, asıl konumuz kuşlar değil. Bugün malum milli maç günü. E, milli maçla ilgili biraz konuşalım. E, milli hocamız, e, milli oyuncularımızla arasının nasıl olduğunu bir türlü açamıyor. Yani konu, e, konuyu herkes biliyor. Arda Güler konusu. Ama bence konu Arda Güler konusu değil. Montella'nın yetersizliği konusu. Çünkü Arda Güler'le sınırlı bir tercih şaşması yok adamın. Her türlü şaşması var. Her türlü şaşkınlığı var. Santrforsuz oyun. Üç tane santrforu yanında tutuyor. Cenk, işte Semih, Bertu ve Barış Alper'le oynuyor. Yetmiyor. Daha da kötüsünü e, Yusuf Yazıcı'yı oyuna koyuyor. Böyle bir anlayışla sen nasıl maçı kazanacaksın? Sen devamlı oyunu tutmak isteyen bir adamsın. İleri hızlı çıkarım, oyunu tutarım. Yok öyle bir şey. Mücadele edemiyorsun.
Top kazanamıyorsun. Sürekli kalene şut çektiriyorsun. Rakip ceza sahasına giremiyorsun. Uzaktan şutlarla gol buluyorsun. Sen Çekya'yı nasıl yeneceksin ya? Ve bizim kurnaz e, spor yazarı tayfası da böyle pis pis sırıtarak, dedim dün akşam söylüyorum yani bunu. İşte e, Türkiye garantiledi gibi bir şey. Gürcistan Portekiz'i yenmezse en iyi üçüncü olarak çıkıyor. Çünkü diğer iki gruptaki takımların puan ve averajları kötü Türkiye'de. Nasıl nasıl olacak bu iş? Olasılık üzerine hesap yapıyorsun. Ya olmazsa, ya Gürcistan Portekiz'i yenerse, Portekiz yedek kadrosuyla çıkacak. Bu olasılık dışı mı? Gürcistan kötü bir takım değil. Yavaş yavaş turnuvaya da ısınıyor. O zaman ne olacak? Kıç üstü oturacağız hep birlikte. Değil mi? Ondan sonra hemen Montella'yı kovalım, şunu yapalım, bunu yapalım. Ya bu adamın sığ düşüncesi beni ta Hırvatistan maçından beri rahatsız ediyor. O maçı Barış Alper'le kazandık bir sıfır. Barış Alper'i böyle Van Basten falan sandı herhalde. Ya kardeşim bu adam orijin yeri belli olmayan hibrit bir oyuncu. Sağ bek oynar, sol bek oynar, sağ açık oynar, sol açık oynar. Ama en berbat oynadığı yerde santrfor pozisyonudur. Ne gol etkinliği vardır, ne e, stoperleri baskı yapabilir. Yapamaz. Adamı da bitirdin. Mahvettin adamı. Ya bunu düşünemiyor mu, görmüyor mu ya? Bizim basınımız Arda Güler'e takılmış gidiyor. Arda Güler şöyle, Arda Güler böyle. Arda Güler'in de anatomisi bozuk maalesef. Yani o çocuğun geniş, gelişim anomalisi var. on dokuz yaşında ama on dokuz yaşında gibi de durmuyor. on dört, on üç, o, o yaşta bir çocuk gibi, toy bir delikanlı gibi duruyor. Çok da sevimli bir kardeşimiz. Allah onu öyle yaratmış. O çocuk hayatı boyunca sakatlıklarla boğuşacak. Yüksek performans gösteremeyecek ama yüksek tekniği var. Grand teknik çünkü. Bunu bir türlü idare etmeyi öğrenmen lazım. Sen onun önünde bir santrfor oynamazsan, onu kanatta oynatmaya kalkarsan, koşu depar, bek kovalatmaya kalkarsan adam altmış altmış beş dakika idare edeceğine otuz otuz beş dakikada çıkartırsın. Ya da sakatlarsın. Ya buna inanamıyorum ben. Yani bu nasıl sığ bir düşünce bu adam? Bu adamı nasıl milli takım hocası yaptılar? Neden? Çünkü Fatih Terim korkusundan. Şimdi Fatih Terim boşta kalıyor falan. Halbuki Fatih Terim biliyorsunuz bir finansal bir <laughs> neydi o ya? Seçil Erzan davası falan. Yunanistan onu apar topar bir attılar. Ortalık yatıştı. Yunanistan'da Samet onu da yaktı. Samet'e kaydı. Ya ne, ne bulunmaz Hint kumaşıymış bu adam ya. Her türlü takımda bak Fenerbahçe bunu dört milyon euroya aldı. Geçen sene mi? Evet, geçen sene evet. Jesus'un marifetiyle yani aldı. Çok büyük topçuymuş gibi. Her türlü rezil etti Fenerbahçe'yi. <laughs> Şampiyonluk falan kaçtı.
Sonra sokuşturacak takım arıyorlardı. Acun girdi devreye. Fatih Terim'i ikna etti. Yunanistan'a gitti. Yunanistan'da da hem kendini hem Fatih'i rezil etti. Fatih bunu nasıl kabul etti onu da bilmiyorum ben zaten. Bu adamı Adana Demirspor'dan da hocası Montella. Nasıl bir güven varsa <laughs> Yunus Akgün de buna. Yani Yunus, Yunus Akgün kendini geliştiremeyen, belli bir teknik kapasitesi olan, e, oyunda ikili mücadele doğru düzgün kazanamayan, adam geçtiği zaman dahi devamını getiremeyen bir adam geçip öyle kesilen bir oyuncu. Yani sen Yunus Akgün'le, Barış Alper'le, efendime söyleyeyim Samet Akaydın'la falan oynarsan senin başına gelecek olan belli. Portekiz'de değil. İstersen Çek maçına da öyle çık. Bir dene bakalım. Bir dene Samet Akaydın'la oyna bakalım savunmada. Adamlar her beş dakikada bir rakip kaleye şut çekiyorlar. Ama ceza sahası dışından ama içinden. Bir maçı sekiz on şutla tamamlıyorlar. Boy üstünlüklerini de saymıyorum yani. bir doksan boy ortalaması olan bir takım. Çok sıkıştıkları zaman sağlı sollu ortalarla hava üstünlükleriyle sonuca gidiyorlar. E senin stoperlerin yetersiz, çapsız. O zaman ne yapacaksın kardeşim? Mümkün olduğunca oyunu ileride tutacaksın. Oyun merkezini kendi ceza sahasına yaklaştırmayacaksın. Yaklaştırdığın anda yayın üstünden, e, yayın e, önünden, için ceza sahasının içinden şut üstüne şut yersin. Senin kalecilerin çapsız, her geleni içeri atıyor. Anlatabiliyor muyum? Ayak dibine vuruyorsun, Mert Günok yiyor. Altay Bayındır her türlü uçuyor, boşa uçuyor, çuval gibi düşüyor. Yani şimdi böyle bir takımı sen savunma yapmaya zorlayarak bu turu geçemezsin. Bir de e, beklenmeyen olur. Yani Gürcistan Portekiz'i yenerse, ki olabilir, bu olasılıktır futbolda. Direnci bizden daha yüksek bir takım. Kalecisi bizden daha iyi bir takım. Gürcistan'ı diyorum ha. O kadar düşük bir takım Türkiye'nin kapasitesi. Ha bunda değişik talihsizlikler yaşanmış olabilir. Değişik işte sakatlıklar, şunlar bunlar. Ama talih kuşu, talih boku sıçmıyor devamlı. Anlatabiliyor muyum? Üstümüze ge- geldiği zaman pisliktir o yani. Ondan kurtulmamız gerekir. Ondan keramet aramamamız gerekir. Ama biz hep böyle e, sağın solun desteğiyle ayakta kalmaya çalışıyoruz. Sağın solun e, ana planının üstüne hesap yapıyoruz. Ya Portekiz işte e, Gürcistan'a yenilmez. İşte en iyi üçüncüler sıralamasında dördüncü takım olduk. Ya çıktık bu gruptan canım falan. O hesaplar bir, bir döner, keser döner, sap döner.
Gece biter, hesap döner. Sabaha kadar anırırız ondan sonra. Konuşmayı bırakırız. Böyle bu nasıl bu hale geldik diye. Sebebi belli. Ne diyorum? Başkalarının planları üzerine küçük hesaplar yapmak. Yani kötünün iyisi olmak. Ya bir çıkalım da tur işte son on altıya. Orada kendimizi bir türlü göster. Neyi göstereceksin? Senin Arda Güler'in e, yarım devre oynayacak bir tak şey. Bakın bir devre bile demiyorum. Yarım devre yani yirmi üç dakika. Bu kadar vahim tablo. Çünkü o adam düz koşu yapıyor, bilmem şey yapamıyor. Bu çocuğu bir de konuşturmuyorlar. Yani konuşturmuyorlar. Niye konuşturmuyorlar? Demek ki bir takım aykırı şeyler çıkacak ağzından. O, onu konuşmadığı alanı Hakan Çalhanoğlu işte e, ne derler? E, Montella'nın şahsı doldurmaya çalışıyor. Ama dolduramıyorsun. İnsanlara inandıramıyorsun. Ortalık fitne bol şeyi uzmanı kaynıyor. Bakın ben Türkiye'de futbolu futbol olarak yorumlamam. Fitne bol derim. Fitne bol. Yani biz fitne öğretiriz. Her alanımızda olduğu gibi futbolda fitnenin gözüdür böyle. Fırtına odağı gözü vardır ya, futbol bütün ülkedeki fitnenin gözüdür böyle. Bütün siyasiler karışır, büyükler birbirine dalışır. Efendime söyleyeyim, insanlar birbirlerinin arkasından kuyu kazar. Birbirlerinin işlerinden etmeye çalışır. YouTuber'lar, işte dijital medya dediğimiz kesim veya sosyal medya trolleri, böyle ortalık bir yangın yerine dönsen de bizim seyircimiz toplansın, biz de prim kasalım, biz de e, şey yapalım derdine düşer. Şimdi milli takımda ben Galatasaray taraftarıyım, bunu açık açık söylüyorum. Ama milli takımda bu kadar kulüpçülük yapılmaz ya. Ben Montella iyi bir hoca demiyorum. Yanlış kararlar alıyor diyorum. Ama Arda Güler'i böyle zirveye çıkarıp çocuğu, tamam mı? Vay niye oynatmadın? Gürcistan maçında attığı mükemmel gol. Vay niye şey yapmadın diye Arda Güler'de bir eksiklik var arkadaşlar. Anatomisi yetersiz o çocuğun. Yani gelişim anomalisi var o çocukta. Bu futbola uygun bir bünye değil ama oyun zekası ve teknik kapasitesi o kadar yüksek ki kimsenin göremediği, seyircinin göremediği pası atıyor çocuk ya. Mükemmel bir şeyi var, oyun zekası var. Ama işte verim alamayacağız maalesef. Yani bu akşam da zor. O kalıplı, fizikli, ortalama bir doksan dediğim bir takım sürekli ikili mücadelelerin içinde sürekli şey yapıyor. Yani Gürcistan maçında sekiz tane yüzde yüz gol çıkardı. Gürcü kaleci. Mamaratse mi, böyle tuhaf bir isim var. O Gürcü isimleri de bir tuhaf. E bizim kaleci ne? Altay ya da Uğurcan. Yani bana göre ikisi de birbirinden e, Yetersiz. Ee, yani sanki biraz deforme olmuş kaleciler. Yani formsuz. Öbür Mert Günok da zaten ayağının dibinden vuruyorsun yiyor. Yani milli takım kaleciler anlamında düşüşe geçti. Stoperler rezalet zaten. Yani Samet Akaydın'ın yaptığını turnuvada değil, turnuva tarihinde yapmış, yapacak oyuncu da olmayacaktır. Yapmış oyuncu yoktur, yapacak oyuncu da yok. Öyle geri pası mı verilir ya? Yani orta şiddette geri kalene doğru vuruyorsun. Tabii böyle niye sinirlendim? Dediğim gibi bu üç <laughs> sinek vızıltısı, sonra kaşıntısı, sonra da e, kedi mavlaması, karga, e, şey derken e, martı, <laughs> kırlangıç. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bizim semtte e, kumru ve güvercin kalmadı. Martılar hepsini parçaladı. Nesli kurudu kuşların. Bana en çok huzur veren kumru sesidir böyle. Kukurdar. Kukur kukur ses çıkarır. Onu da duyamıyoruz artık. Şeyini kuruttular. Ya kaçırdılar ya hepsini öldürüp yediler. Ben onlara da şahit oluyordum yani. Bir iş yerinde çalışırken önceden e, orada bir karga e, ile bir martının bir e, kumru leşini parçalamasını seyrettim. Birbirlerini de dalarak. Yani bunlar birbirinin rakibi. <laughs> Dinozor familyasından geliyorlar dediğim gibi. E, bizim Türk insanımız da işte böyle e, yanlış yerlere yanlış zamanda dalıyor. Sonra oturup e, küçük hesap yapıyor. Küçük hesap bizi küçük hesata bile götürmez. Bırak ki e, buradan çıkalım. Anlatabiliyor muyum? Bu gruptan çıkalım. Onun için uyarıyorum. Akşam e, Türkiye kazanmak için sahaya çıkmalı. Beraberlik bize yeter veya bir sıfır yenilsek de biz işte Polonya'yı geçiyoruz en iyi üçüncü sıralamasında falan. Bu küçük hesaplar bizi gömer sahaya. Ben, ben şimdiden söylüyorum. Ha, nasıl oynayacak? Kimi oynatacak? E benim kafamda bir kurgu var ama onu söylesem sen çok mu biliyorsun diyeceksiniz. E ben iki santrforla çıkarım maça. Madem Arda Güler'i oynatamayacaksın. Öyle diyorlar çünkü. Eğer oynarsa tek santrforla çıkarım. Oynatamıyorsa iki santrforla çıkarım. Yani uzun Bertuğ'la yanında Cenk'le ya da e, uzun e, Bertuğ'la arkasında e, Semih'le. Yani bunları, bu çocukları oynatmamız lazım. Fizyolojik yeterlilikleri var. Tamam biraz formsuz olur ama kalecin o savunman kadar değil yani kaybettikleri, top kaybettikleri bölgede o kadar risk üretmeyecek onlar.
Ne bileyim yani ben bu, bu akşamdan pek umutlu değilim. İnşallah ben yanılırım. Ertesi gün burada kendimi tekzip eden bir konuşma yaparım. Güne kuşlarla, <laughs> sineklerle uyanmam. Çok sinirlendirdiler beni çünkü. Bir de sokaktan geçen arabalar cart cart kornaya basıyorlar. Neyse. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ee, böyle kelimeleri sürç, sürçülisan etmiş olabilirim. Ee, kusuruma bakmayın. Bakayım notlarıma. Ee, atladığım bir şey var mı? Ee, aşağı yukarı yok. Ee, evet. Ee, bu kadar. Ee, iyi sabahlar dilerim. Umarım gününüz iyi geçer. Umarım, umarım gecemiz iyi biter. Maç anlamında söylüyorum. İyi günler.